Merhaba arkadaşlar. Şimdi sesim çok gelmeyebilir. Duyulduğu kadar artık. Çünkü şundayım, şu titretme aletinde. Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü kanalım gitmişti elimden. Ben yanlışlıkla hesabı silmiştim. Ama hesap duruyordu ve annemin kanalından atabiliyordum. Ama annemin kanalını çok alamıyordum. O yüzden abim kanalımı geri verdi bana. Geri alabildi çok şükür. Ve artık sizi videolarım bekliyor yine. Geri döndüm. Yeni değil, geri döndüm. Artık gerçekten geri dönmüş bulunmaktayım. Her gün sizi shorts videoları bekliyor. Normal hazırlık videoları bekliyor. Sonracığıma arkadaşlar bir de benim yeni hesabım var. Bir tane. Bir tane var. Ve ne derler ona? Profilinde şöyle bir nah var. Yani nah derken şöyle bir nahım var. Ama bu tişörtte değil. Öbür geceliğimde bilirsiniz ki. Böyle üstünde şekil olan. Öyle işte. Ona da gidebilirsiniz. Adı Sahra Dance. Sahra Dance. S ve D büyük, birleşik değil. Sahra S'si büyük. Dance D'si büyük. Bu kadar. Ona da abone olmayı unutmayın. Buna da abone olmayı unutmayın. Ben yeni değil geri geldim. Bay bay.